Merhaba arkadaşlar, köy evinden selamlar, sevgiler. Bugün bahçemden ballı baba otuyla geldim. Ballı baba otunun faydalarından bahsedeceğim ve biraz da ballı baba otu toplayıp kurutacağım. Şu anda tam toplanma zamanı Nisan, Mayıs, Haziran'a doğru zaten iyice kartlaşmaya başlayacaktır ama Nisan aylarında tazeyken böyle tepelerinden koparabilirsiniz. Ben kurutmalık topluyorum arkadaşlar. Bunlar şu anda tazeyken de yine taze taze tüketilebilir. Kartlaştıktan sonra da yine kurutmalık kullanabilirsiniz. Tabii faydalarına girdiğimde bunun merhem olarak kullandığından falan bahsedeceğim. O zaman da yine merhem olarak kullanacak şekilde ya da tonik yüzünüze, cildinize uygulayacağınız yine bitkilerden bir tanesi. Evet, şöyle ballı babanın hemen faydalarından topladığım yerde size bahsedeyim. En önemli faydalarından bir tanesi idrar söktürücü olması arkadaşlar. İltihap giderici, mesane hastalıkları olanlar kullanabilirler. Ve ikinci bir özelliği prostat büyümesinin önüne geçiyor. Tabii ki prostat büyümesi olanlar da kullanabilir engellemek için ve prostat hastalığını yakalanmadan da bu otu tüken-, tüketmeleri öneriliyor. Ama kullanım önemli. Her şeyin fazlası zarar, azı yarar diyorum. O yüzden kullanırken bunu da bir bardak, e, su olarak düşünün, kupa bardağına bir tatlı kaşığı da bu ottan yine kurutulmuş bir şekilde koyup da yıkayıp demleyip içeceksiniz. Günde bir bardak arkadaşlar. Bir su bardağına bir tatlı kaşığı. Evet, de-, faydalarına yine devam edeceğim. Çünkü başka faydaları da var. İltihap giderici olduğu için, e, bunun, e, yaralara da faydası var. Yaralara merhem olarak kullanılabiliyor. Artı cilt rahatsızlığı olan kişiler de yine cildine tonik olarak suyunu, çayını kaynatıp uygulayabiliyorlar. Çünkü iltihap sökme özelliğine sahip. Tabii ki birçok bitki gibi radikallere karşı da koruyucu, yani serbest radikaller dediğimiz kanser hücreleri. Kanser hücrelerinin de oluşmasına engel ve arkadaşlar en önemli özelliği bu otların zaten bağışıklık sistemi güçlendirme özelliği var. Bağışıklığınızı güçlü tutuyor. O yüzden eğer taze de tüketemeyecekseniz mutlaka, e, kış aylarında içmek için de böyle mevsimi geldiğinde olgunlaştıklarında ballı babalarımız toplayabiliriz. Bakın çiçeklenmeye de ufak ufak başlanıyorlar ama daha tam başlamadılar. Çiçeklenmeden ben toplamaya başladım. Çiçekliyken de yine toplayabilirsiniz. Damar rahatsızlıklarına da iyi gelen otlardan bir tanesi bu arada. Ve bir de basura iyi geldiği söyleniyor. Yani yaprağının haşlanmış lapasını basurlu kısma uygulayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bir özelliği daha var. E, boğaz, e, enfeksiyonlarına karşı da koruyucu. Yine kış aylarında çay olarak tükettiğinizde faydasını göreceksiniz. Faydalarından bahsetmişken bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu ballı babaların beyaz renk çiçek açanı, sarı renk açanı, pembe renk açanı ve eflatun renk açanları var. Bendekiler pembe renk açan ballı babalar. Ben bundan faydalanacağım. Ama tabii ki sarı ballı babanın daha etkili olduğu söyleniyor.
Bu arada arkadaşlar videomu da buraya kadar izlediyseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Bundan sonraki video yoğurt otunun faydaları olacak büyük ihtimalle. Onunla da geleceğim. Çoban çantasının faydalarıyla da geleceğim. Ebe gümeci bitkisinin faydalarıyla da geleceğim. Yani bahçemde yenilebilir otlar ne varsa hepsinin faydasıyla size tek tek geleceğim. Geçmiş videolarda da zaten yakın çekimle otları size gösterdim ayırt edebilmeniz için, ama yine de bilir kişiyle bu otları tespit etmenizi öneririm. Çünkü doğada yabani, e, yabani olup da zehirli olan otlar da var arkadaşlar. E, ama tabii ki bu otların birisi de yazmıştı takipçilerimden. Fazla tüketilmesi de zararlı, zaten belirtiyorum ben videolarımda. E, her şeyin azı karar diye. Fazla ne tüketirsek zaten o zarar vücudumuza, bilginizde olsun. Bahçemden ballı baba otlarımı topladım, kurutmaya götürüyorum. Şimdiden kurutacaklara ve kullanacaklara da afiyet şifa olsun diyorum. Kısaca kurutması hakkında da bilgi vereyim. Gölge bir yerde, odanızda herhangi bir yerde olabilir. Bir gazete kağıdının üzerine ya da bir bez örtüye serip kurutuyoruz. Kullanırken sadece tozunun gitmesi için yıkayıp çayını demlemeniz yeterli arkadaşlar. Ve videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.